Cumhuriyet Halk Partisi Erzurum'da iki belediye kazandı. Bu iki belediye gerçekten Erzurum'da 2019 seçimlerine nazaran daha öndeydi.
Ender abi.
Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Erzurum İl Başkanı Serhat Can Eş canlı yayınımızda. Serhat Can Eş, kolay gelsin.
Efendim Ender Bey.
Şu an canlı yayındayız Serhat Bey.
Alo.
Alo, şu anda canlı yayındayız.
Evet Ender Bey.
Nasılsınız Serhat Bey? Herhalde
Ender Bey şu an Şenkaya'da çok büyük bir coşkulu kutlama var Görbil Özcan abimle birlikte. Herkese selamlar söylüyorum.
kesin sonuç olarak Şenkaya tamam herhalde, Cumhuriyet Halk Partisi Çat'ta da tamam.
Evet, Çat'ta tamam, Şenkaya ve Çat'a olarak Erzurum'da çok büyük bir devrim gerçekleştirdik.
İki ilçe alarak diğer ilçelerdeki sonuçları nasıl değerlendireceksiniz?
İnşallah, diğer seçimler, diğer ilçelerde de bir taban oluşturduk. Bir dahaki seçimlerde 5 yıl sonra daha farklı bir şey sonuç elde edeceğiz inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Hayırlı olsun Sayın Başkan.
Ben yanında isterseniz verebilirim Ender.
Görbil Başkanımı alalım. Görüşlerini alalım Görbil Başkanımızın da.
Görbil Başkan'ı alalım. Evet.
Sağ olun, iyi akşamlar diliyorum.
Alo, buyurun.
Görbil Başkanım, hayırlı olsun. Şu an canlı yayındayız.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olasınız.
Buradan seçmeninize bir bilginiz, bildiriniz var mı? Bir şeyler söyleyecek misiniz Sayın Başkanım?
Ben tüm Şenkaya'lı hemşehrilerime çok çok teşekkür ediyorum. Millete rağmen siyasetin yapılmayacağını gösterdiler. Karşılarında sözün eri bir adam olduğunu görerek desteklerini verdiler. Biz görevimiz daha ağır tabii onlar için. Bu yükün altına giriyoruz. Şenkaya'mın Şenkaya'ya hizmet etmek diyorum. Bize teveccüh gösteren tüm halkımıza çok çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Peki, inşallah 5 yıl boyunca Şenkaya'da güzel yatırımlar, güzel istihdamlar müjdeleriyle projelerinizi hayata geçirmenizi temenni ediyoruz Sayın Başkanım.
Çok sağ olasınız. Teşekkür ederim. Ben size de çok teşekkür ediyorum bu süreçte göstermiş olduğunuz Şenkaya'ya duyarlılıktan, Şenkaya için yapmış olduğunuz tüm yayınlardan çok teşekkür ederim.
Peki, başarılarınızın devamını diliyorum Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun diyoruz Sayın Başkan.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah önümüzdeki süreçte de görüşmek dileğiyle diyoruz. Hayırlı hizmetler temenni ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, Şenkaya'da kutlamalar yapılıyor şu anda. Bu kutlamalarda da bakalım 5 yıl boyunca Görbil Özcan Başkan'a olan teveccühün karşılığını Şenkaya nasıl alacak? Bunu da göreceğiz önümüzdeki günlerde. Evet, Şenkaya'ya hayırlı olsun Görbil Özcan Beyefendi.
Şenkaya'ya da Çata'da Cumhuriyet Halk Partisi adına diyelim. Hayırlı olsun. Çünkü